Ne kadar havalı olurdu öldükten sonra bilincini dijital bir cennete yüklemek. Sonsuza dek sürecek bir cennete. Ya da en azından öyle sanıyorsun. Nathan için işler bu dijital cennete yükleme işiyle fena halde karışıyor. Ama bilincini dijital bir ortama aktardığı için değil. Burası tam bir karmaşa olduğu için. Karşınızda Lakeview, bir nevi beş yıldızlı dijital otel. Oda servisi pahalı. Akrabalarla dijital bir sohbete zorlanmak can sıkıcı. Ve en kötüsü Wi-Fi her zaman iyi çekmiyor. Evet, sonsuz yaşamda bile bu sorun var. Tam bu karmaşanın ortasında Nathan'ın sanal yaşamını yöneten müşteri temsilcisi Nora ile aralarında garip bir bağ oluşuyor. Biri sanal, diğeri gerçek dünyada imkansız bir aşk hikayesi. Ama aynı zamanda Nathan'ın ölümünün bir kaza olmayabileceğine dair inanılmaz bir gerilim. Eğer hem güleceğin, hem şaşıracağın, hem de merakla izleyeceğin bir dizi arıyorsan Upload'a bir şans verebilirsin.